Oyun Hissiyat kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Subnautica'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. İki günlük bir gecikme oldu. Ee, Ramazan geldi bildiğiniz gibi. Ramazan'da biraz ayarlama yapmam gerekti. Saat olarak yani uy- uyuması gerekiyordu. Hallettim ama bundan sonra bir sıkıntı çıkmazsa saat dört buçukta videolarımız yayınlanacak inşallah. Bir telsizimiz varmış, onu dinleyerek başlayalım hemen.
This is Officer Keen in Lifepod nineteen. The captain is gone. I have assumed command. The last thing the captain did was give me coordinates for dry land. We regroup one and a half kilometers southwest of the crash site. Stay together and good luck. This message will now repeat.
Rendezvous coordinates corrupted. Transmission origin coordinates downloaded. Signal location uploaded to P D A.
Güzel. Şimdi hatırlarsanız geçen bölüm araç üreticisini yapmıştık. Onun için şöyle derin bir yer, derin bir yere kuralım onu. Buralarda olmaz. Şurası olur mesela. Olmadı. Düzeltmişler onu. Sadece Seamoth yapılıyor ve onun da içeriği bilinmiyor. Çok güzel. Yani ne yapmamız gerekecek? üç yüz elli dokuz hangisi en yakınsa ona gideceğiz. bin yedi yüz yetmiş dokuz, üç yüz elli iki. Ama birisi derinde diye biliyorum. Hangi, nerede o? yüz metre bir mağara sistemi yakında ve saldırı altında. Sığlık. Aynen oraya bir gidelim. Gece olacak ama. Onu da alalım ya. Yanımıza birkaç malzeme alalım. Susuzluğumuzu gidermek için falan. Ve ben yine zamanlamayıcı açmayı unuttum. Güzel. Ya. Heh.
Şimdi bu bölümde ne yapsak mantıklı olur? Bu bölümde yine onu arayacağız tabii ki. Bu ne? Aynen. Amacımız yön bulma aracı yapılabilir ve yaşam alanı yapıcısı bulunabilir, yapılabilir. Hangisi bizim için daha kolay? Yön bulma aracı. Onu yapalım biz öncelikle. Bilgisayar işlemcisi için mercan diski örneği, altın, bakır tel. İki tane gümüş cevheri bulmamız gerekiyor. Ve bizim hiç şeyimiz kalmamış. Kurşun, tuz çökeltisi. Evet, bunları bulmuştuk. Ama hiç gümüşümüz yok. Ve yiyecek hiçbir şey de yok. Çok güzel. Şundan alalım. Biraz su lazım çünkü. Ve etraf çok karanlık. Şurada hemen aynen. Aynen mercan diski de şöyle alalım hemen. Bulunsun. İki bölüm arasında hiçbir şey yapamadım maalesef. Yanımızda altın var. Ve neden bu bu kadar karanlık oldu? Normalde bu kadar karanlık olmuyordu. Ya da bana öyle geliyordur. Umarım bana öyle geliyordur. Size fazla karanlık gelmesini istemem çünkü. Hemen uzaklaştıralım. Yön bulma aracı ne işe yarıyordu? Bir onu işaretleri bırakır. Mağaralarda ve gezinmenin zor alanını geri çıkış yolunu bulmak için kullanılır. Her yol en fazla yirmi işaretten oluşur. Ha. Ya, bilgisayar işlemcisi ne istiyordu? Belki yapabiliriz onu. İki tane bakır alsam tamam, o zaman iş çözülecek. Şunu bırak. Bir de altını bırak. Altın değerli. Bakır tel.
Altında kullanacaktık. Doğru. Harcanılabilir bir materyal. Başka titanyum bırak.
New blueprint acquired.
Kablolama seti pil tamam zaten pil kolaydı. Kablolama seti için iki adet gümüş cevheri gerekiyor. Pil de zaten kolaydır. Bir tane bakır, iki tane asit mantarı. Sen hiç zaman ilerlemiyor musun ya? Bunlar ışığa geliyor galiba. Asit mantarı. O Seamoth'un böyle olduğunu bilmiyordum. Biraz yanımıza su alalım da. Gezintiye çıkacağız. Açlığımız yeter diyor umuyorum. Gelişmiş kablolama seti. Şuraya gideceğiz. Ama şu şeyimizi bulabilseydi. Depolama yeri. Hah, buldum. Nefes alma başlığı var. Ee, şunu bırakalım. Bu. Diğeri de şurada. Burada sadece yemek var ve iki adet bakır cevheri var. Bunu bırakamıyoruz maalesef. Yakınlarda dursun da ölürsek falan şey yapmayalım şimdi. Hemen şuraya gidelim.
Benim bir ya da iki adet daha bakır bulmam gerekiyor. Karanlıkken buraya inmeyelim, hiçbir şey gözükmüyor. Yönümüzü kaybettik. Sığlık var şurada hemen. Ve burada taratılacak bir şeyler var. Hadi tarasana. Taşınabilir araç üreticisi. Ve bir neden dolayı oyun durdu. P D A.
Integrating new P D A data.
Ee, başka bir şey yok. Şu var. Pusula.
New blueprint acquired.
Sanırsam bu. Korktum ya. Şu, su altı motoru. Seamoth parçası yok mu ya? İşimize yarardı çünkü o. Hayır yok. Çok güzel. O zaman derinlik maskesini giyip şu on yedinci yaşam kozasına gitmeyi deneyelim. Umarım bir şey olmaz. Seamoth yapmak istiyordum arkadaşlar. Biraz daha hızlandırdık. İyi olurdu yani bizim açımızdan. İki tane şey alalım. Sen değil de senden de bir adet bakır alalım. Kumandayla oynaması bu yüzden zor. Tutturamıyorum. Aha, iki adet de burada su varmış. İki tanesini içelim. Biraz da yemek yeriz. Şöyle şunu alalım.
Tuşları karıştırmasam güzel olacak. Kalanını bırak. Diğerinde de biraz yemek parçası olacaktı. Onun iki adet yemek alalım. Elimizdeki hepsini yemek yapalım önce. Ya da hepsine gerek yok. Yeter. Ve yer kalmadı. Şunu koyacak. Neyse dursun. Şuraya bir çıkalım önce. Bir yolumuza bakalım. Şuna gideceğiz. Şuradaki gitmiş aynen. Onlar video dışında ben kaldırırım. Nerede? Aynen şurası, biz pil yapmayı unuttuk. Doğru, pil. Üç. Çıkalım. Ve atlayalım. Derinlik maskesi olduğu için sıkıntı yaşayacağımızı zannetmiyorum. Bir adet daha su içelim. Yanımızda pilimiz de var. Şarjımız azaldığı zaman kullanabiliriz. Yukarıdan bakalım önce de. Gördüm. Güzel. Paramparça olmuş. İşte bunu arıyordum. Sen miydin abi ya? Ödümü koparttın.
Integrating new P D A data.
Başka bir şey yok mu? Bu kadar mıydı? Bunun için mi geldim ben buraya? Oksijen. Bir nefes alalım, tekrar bir inelim. Ama ben bakmayı unuttum. Kaç tane Seamoth parçası gerekiyordu? Şurada da birkaç parça var. Ne bu? Lazer kesici. Tara. Bundan üç tane gerekiyor. Korktum ya. Allah Allah. Benim küçük şeylerle mi saldırıyor? Başka bir şey yok. Şurada da bir şey var. Bir adet daha lazer kesici. Güzel. Son bir tane kaldı. Video çektiğim için mi arada bir böyle tekliyor anlamadım. Biyoreaktör parçası güzel. İki tane lazım bundan. Buluruz. Ve şurada bir adet kum taşı var. Gümüş güzel. Çok güzel hem de. Bir tane daha varsa aslında hiç fena olmaz. Yok galiba. Burada bir şey daha var. Umarım bu da lazer kesicidir. Evet. Lazer kesicimiz de hazır. Onu da yapalım ya.
New blueprint acquired.
Şuna bakmış mıydık?
thirty seconds.
Evet, güzel. Çok zıpladı. Diğeri ne tarafta? üç yüz metre aşağıda. Hadi ona da bir gidelim. Yaratık sesleri fazla mı arkadaşlar? Bana bunu yorumlarda söylerseniz güzel olur. Kısayım çünkü sesini. Bana fazla geliyor çünkü. Şu da mı canavarmış be? Of.
Burası yırtıcılarla dolu ama. Biraz canımız yanabilir. Şuradan ve galiba sıkıntılı bir yere geldik. Bu o devasa yılan dediği yer mi acaba? Çünkü öyleyse şu an yapacağımız hiçbir şey yok. Alt eder bizi yani. Evet. Tam altımızda kalıyor artık. Ya ne kadar pasif bir yaratık olsa da sesi gerçekten korkunç. Ve evet. O yırtıcı bir hayvan yoktur umarım. Ben şöyle hemen pili değiştireyim. Tarayabildiğim kadar nesne taramak istiyorum arkadaşlar. Burası mı? Ciddi misin? Gerçekten mi ya? Hiçbir şey yok burada. Tamam ya. Aha buradaymış.
New blueprint acquired.
Şurada.
Signal location uploaded to P D A.
Seamoth yok galiba burada.
Integrating new P D A data.
Altın çıktı, yapma be. Ve çıkıyoruz arkadaşlar. Umarım yeteri kadar zamanımız vardır. Neyse, bütün keşfedilecek yerleri keşfetmiş olduk. Bu bakımdan en azından.
Oxygen.
Hadi yaparsın ya. Evet, başardık.
Çık çık çık. Oo, çok yüzeye çıkmışlar. Dostum sakin ol. Bu arada o kanat çırpma sesi biz benden geldi. Eğer elinizde hayvan varsa söyleyeyim söyleyeyim dedim. Çıldırdı biraz. Merak ettiğim bir şey var. Acaba Seamoth'u yapınca gösterecek mi? Ee, kaç tane parça daha yapmam gerektiğini. Ve evet, zamanımız dolmuş. İşte bu yüzden Seamoth yapmak istiyorum arkadaşlar. Seyahatlerimiz şu anda yavaş. Biraz daha hızlanması hepimiz için iyi olur. Senin üstünde kum taşı var mı ya? Yok. Tamam. Teşekkür ederim. Bir adet gümüş olsaydı yaşam alanı yapıcısını yapabilirdik. Ve nedense yaratık sesleri çok yüksek ya. Ve saygılar abi. Geçeceğim şöyle. Evet. Bu bölüm için kusura bakmayın arkadaşlar. Ben Seamoth hemen yapabileceğimi zannettiğim için videoyu direkt başlattım. Yani hiç yerleştirip bakmadım. Eğer bir araştırma yeri çıkarsa da yorumlarda belirtin. Videoda mı gideyim araştırmaya yoksa sizle beraber mi gideyim? Artı çetesini kullan. İçeriği bilinmiyor. Güzel. Burada mıydı?